Çekme.
<laughs> Çekmeye başladım.
<laughs> Utanıyorum.
Niye utanıyorsun?
Tamam bir şey söyle, ona göre konuşayım bari.
Ama ne diyeyim?
Ne bileyim ya. Bir şey söyle. Sen bilmiyorsan ben nereden bileceğim, söylerim. <laughs> Ya utanıyorum.
<laughs> Aa, hadi.
Ne?
Ne? Sana aşık olabilir miyim?
Ya şimdi aşk çok göreceli bir şey, biliyor musun?
Biliyorum. Bir kere aşık oldum.
Ben aşka inanmıyorum. Ben aşka inanmıyorum cidden.
Ben inanıyorum.
Aşk çok saçma abi.
<clears throat> Abi.
Aşk öyle hemen olmaz ki.
<laughs> Evet olmaz.
<laughs> Hemen olmaz. Ne bileyim.
Tabii olmaz ha.
Sana tanımadığın bir insana aşık olamazsın. İnsanın sadece hani ilk görüşte aşk falan var ya, hikaye, hepsi hikaye abi.
Aynen.
Hani harbiden.
Ya ilk görüşte aşk değil de bak ne bileyim çok pozitif geldin, anladın mı?
İnsanın dış görünüşüne. Aa. Ama şey ne de biliyor musun? Ya aptal insanlar hoşlanmayı aşk zannederler bence.
Bana aptal mı diyorsun lan?
Sen hoşlanmayı aşk mı zannediyorsun şimdi, söyler misin?
Aa, neden?
Konuşamadım. <laughs> Sen şimdi aşık mı oldun?
Ha ya.
E tamam o zaman aptal değilsin.
<laughs> Konuş bana ya. Aa.
Niye böyle yapıyorsa?
Öpücük at bakayım.
<laughs>
Aa.
Utanıyorum, çok çekiyorsun, gözümü alıyor.
Kapatayım mı? Ben 3 yıl boyunca bak bir kızla çıktım.